Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle son oyuncuda şu yaptığımız çekilişin sonuçları belli oldu. Daha demin claim'i verdim. Şöyle göstereyim şu arkadaşa. Hemen çekilişe geliyorsunuz. Bu arkadaşa claim'i teslim ettim. Hatta şu an o videoyu izleyeceksiniz. Selamünaleyküm arkadaşlar. Şu an kameram yok. Bu videoyu tahminen videonun böyle ortasına bir yerine ekstradan eklerim. Hemen şöyle Discord'umu açıyorum. Gördüğünüz üzere çekilişte yazan bayağı bir arkadaş var. Bu videoyu da geç saatte yazıyorum. Aslında altıya kadar zamanınız var demiştim ama bayağı bir geç saat oldu. Elmasları çok rahat dağıtabilirim ama bu claim'i çok rahat dağıtamayacağım için şimdiden geldim. Öncelikle Terra'daki claim. Bu Terra'daki claim'i ben arkadaşa hemen bir vereyim. Gördüğün gibi maymun burada. Hemen bunu kapatıyorum. Oyunumuza geçiyoruz. Gördüğünüz gibi maymun arkadaşımız da burada. Hemen gidelim bunun claim'ini verelim. Ondan sonra videonun devamında daha güzel çekilişlere devam edeceğiz. Şöyle gördüğünüz üzere satışa çıkardım. Maymun arkadaşımız şimdi alacak. Al bakalım. Tamam. Claim'i verdik. Şöyle ufak bir poz. Yani aşağıdaki muz da biraz garip duruyor ama sıkıntı yok. Geçelim videoya şimdi. Evet. Şimdi geri kalan şu gördüğünüz arkadaşlara tek tek bütün elmasları dağıtacağım. yirmi beş tane elmasım var. Yani yirmi beş stack elmasım var. Bu gördüğünüz elmasları tek tek dağıtacağım. İsimlerini posta olarak göndereceğim. Bunu da videoya alacağım. Kameramı açmıyorum çünkü kısa bir video olacak. Sadece çekilişi dağıttığıma dair bilgilendirici videom olacak. O zaman şimdiden iyi seyirler. Ufak bir bilgilendirme yapmak istiyorum sadece. Gördüğünüz gibi ilk baştaki iki kişi, hatta şu an üç oldu. Bana yazdıkları oyuncu isimleri yok diyor. Bu oyuncu isimleri olmayanları ekliyorum. Şu an kaç oldu bakayım? bir, iki, üç, dört oldu. beş oldu. Şuradan bir daha alayım. altı oldu. Şuradan bir tane daha alalım. yedi oldu. sekiz oldu. dokuz oldu. Buna verdik. Tekrardan yapıyorum. Posta on oldu. Hemen şuradan yenilerine geçelim. Şuradan seçelim hatta. Şuna bir bakalım mesaj yazmış mı? Bu mesaj yazmamış. Arkadaş mesaj yazmamış. Arkadaş mesaj yazmış ama bunun ismi yok galiba. Denedik çünkü bunu. Evet, alamazsın. Ha pardon, ben elime bir şey almam gerekiyormuş. Hatta şöyle ben bu ekrana da vermek istiyorum. Bunda kaldım. Buna geçiyorum. Yazmamış. Buna geçiyorum. Yazmış ama bu da herhalde sayılmıyor. Bunları ben daha demin tek tek denedim. Şimdi bir daha yapıyorum. Buraya geri geldim. Tek tıklasam çıkmıyor. Şöyle tıkladım. Buna vermiş miydik acaba? Oyuncu ismi yokmuş zaten. Buna gelelim. Bu arkadaşa verelim. Evet, bu aldı. Hemen yeni bir tane, hemen yeni bir tane. Bu da yoktu galiba. Böyle en baştan deneyeyim ki kimsenin hakkına girmeyelim. Şuradan şunu alalım. Bu da yok. Ne kadar güzel. Galiba bunlar hep komple fake hesap. Fake hesabı arkadaş Fake isimler yazarak nasıl kazanacağını düşünüyordu bilmiyorum. Leon'a bakalım. Vallahi arkadaşlar katılmışsınız ama çoğu yazmamış. İsimlerinizi niye yazmadınız ki? Yani tamam yüz K gibi bir şey çok değil ama Covid Eren'e verdik. Yok vermedik. Covid Eren'i gördük. Claim istiyordu. Tamam yüz K az olabilir ama neden almıyorsunuz? yüz K yüz K'dır arkadaşlar. Şuradayız. Hemen buna gönderelim. Böyle bir oyuncu yok. Yandan isimler çıkıyor. Oo çok güzel, sanki isteyerek ayarlamışım gibi. Bütün isimler de yandan çıkıyor. Bundaydık sanırsam. İsmini yazmamış. Bundayız. İsmini yazmış. Bunlar hep aynı kişi bu arada. Çünkü birebir hepsini aynı mesajda yazmış. Buna bakalım. Yok. Buna gelip bakalım. Dediğim gibi bak bunların hepsi aynı. Ben böyle bir şey yapmalarını istemedim çünkü. Sadece oyuncu nickinizi yazın demiştim. Ki keşke bir de oyuncu nicklerini açsaydın. Buna da gönderdik. Buradan üçüncüyü seçiyoruz. Hemen alalım. Kalanları direkt burada önüme kim gelirse rastgele atacağım. Şunu da alalım. Dur, ne diyor? Eline eşya almalısın diyor. Zaten oyuncu yok. Ee, şundaydık. Sonuncusu. Yani erkenden verebilirim. Evet. Oyuncu ismini yazsaydın niye erkenden vermeyeyim mesela. Gördüğünüz gibi hepsini verdim. Hani şu kalanlara bak. Kalanlara bak. Şimdi ne yapalım bunu? Bunu nasıl dağıtabiliriz biliyor musun? Nether'a ben yürüyerek gidemiyorum herhalde. Hemen bir portal yapalım kendimize. Nether'da atacağım. Ufaktan da bir mesaj yazarız. Nether'a gelin diye. Nedir nedir? Biraz fazla aldım ki olur da yanlış koyarız falan. Kırmakla bir daha uğraşmayalım. Bunu da aldım. Gidiyorum herhangi bir yere. Şöyle hemen şuraya gidelim. Şuraya portalımızı kuralım. Bir an portalı nasıl yapıldığını unuttum. Kalanları hiç tanımadığım, bilmediğim kişilere vereceğimi söylemiştim. Aha da millet burada. Kaza geldim. Ne var ne yok atacağım şimdi. Bunları atmam tabii ki de. İnşallah herkes alıyordur. Şu kalanları Allah'ım bunları da vereceğim. Bunları da bitirdik. Arkadaşlara verdik. Dediğim gibi çekilişi veremediğim kişilerinkini dağıtacaktım. Hepsini dağıttım. O zaman bir sonraki videomda bir başka oyunda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.